Öncelikle hayırlı sabahlar değerli izleyenler. Ee, bugün kuyu tandır kebabımızın e, kebabı yapmak için tandırımızın yapım aşamasındaydık. Geçen günkü videoda kazmaya başlamıştık. Bugün ise içini e, tuğlasını da örüyoruz nasip olursa. Yanımda en büyük usta Tuğrul Usta. İkimiz beraber o bana tuğla taşıyor. Tuğlalarımız orada. Çamurumuz burada. Bayağı dört beş sıra ördük içine. Yakınlaşıp çekerseniz. Şimdi bunun yapım aşamasını az biraz sizlerle paylaşacağım. Benim gibi merak için evinde yapan, çoluk çocuğunla yapıp da yemek isteyen olursa e, bunu ben size anlatayım. Çok zor bir şey değil yani, sürekli internet kanallarından e, seyredip de e, iç geçirmektense evinizin bahçesinde e, ufak da olsa bir kuyu yapıp, illa benimki gibi büyük yapmanıza gerek yok. E, ben çok video seyrettim ama e, sonunda böyle büyük bir tane yapmaya karar verdim. Fakat ufak da işimizi görebilir. Yani ne gibi? E, benimki bir seksen bir doksan da sizinki bir seksen bir doksan olmaz. Atıyorum bir metre olur. Ben kuzuyu bütün koyarım ama siz parçalayıp da üç parçayı bir araya getirip de koyabilirsiniz. Öyle de olabilirdi ama biz artık böyle bir yola bu şekilde başladık. Bu şekilde devam edelim dedik. Ee, yaklaşık olarak iki gün e, süre zarfında kazması sürdü. E, yapısal olarak bizim burada biraz kis dediğimiz taş malzeme çıkıyor, sert malzeme. Bir zamandan sonra hiltiyle kazmaya devam etmek zorunda kaldık. Ee, ondan sonra burayı temizledik, pakladık. Tuğlamızı getirdik, malzememizi. Ateş çamuru kullanacaktık. Fakat tabii maddiyatsal sorunlardan çuvala yetmiş liraymış. Alamadık. E, toprak da yanmıyor sonuçta. Ha toprak ha çamur. Yani senede bir iki sefer kuzu pişirecek. Kalkıp da Allah sen çukurun içi yanacak hali yok ya. İşte köy hayatında çoluğumuzla çocuğumuzla böyle hoş vakit geçirmek için nasip olursa yapım aşamasına devam ediyoruz. Yakından çek. Bakalım şimdi. Tuğrul Usta, tuğla taşır mısın bana biraz?
Tamam.
Evet Tuğrul Usta ile gene. Evet Tuğrul Usta. Bakalım. Evet. Şu şekilde çamurla güzelce arkaları kenarları dolacak gibi yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi dolduruyorum.
Usta.
Efendim Tuğrul Usta.
Sen kebap pişirince dem, demir açacağız.
Evet Tuğrul Usta, demir de yapacağız. Kapağını kapaklı yapacağız güzelce. Yarın bir gün çünkü tehlikeli bir olay olmasın. Hani belki bizim çocuklarımız düşmeyebilir ama misafirin çocuğu gelir, bir şey olur. Allah muhafaza. İçine düşüp de bir sakatlık çıkmasın. Hem de güzel bir kapak yaptığımız zaman da buharını kaybetmemesi için biliyorsunuz ki izlediyseniz kuyu kebaplarında muhakkak ağzında kapak oluyor. Onun için şimdi bir sıra tuğla atacağım. Size onu göstereceğim nasıl yapacağımı. Çamurunu güzelce yayıyoruz.
Ben tabanını betonladım. Ama isteyen olursa tabanını ateş tuğlası da yayabilir. Ateş tuğlasının da fiyatı yaklaşık olarak yedi lira. Bu aldığımız takoz tuğlanın fiyatı tanesi bir lira. Çıkma bulabilirseniz çıkmacı, e, bu yıkımcılarda çıkmaları oluyor. İsterseniz oradan da alabilirsiniz. E, elli kuruş dedi ama ben ilçe merkezde oturuyorum. Hani e, il merkeze e, mesafem yetmiş kilometreydi. Yani yol parasına da koyduğum zaman da maliyet aynıya geliyor diye ben çiftelerden sıfır aldım. Ee, onun için şimdi benim köyümde asma kebap vardı ama kuyu kebabı hiç yoktu. Nasip kısmet olursa belki de köyümde bu işi ilk yapan ben olacağım Allah izin verirse. Kuyu kebabı. Şimdi insan bu dünyaya yemeğe geliyor kardeşim. Yiyin azıcık paranızı pulunuzu ya. <laughs> Allah Allah yani. Hiç mi ölmeyeceğiz be kardeşim ya? Şimdi çamur işini yaptık. Tuğlasını eke ekine gelmeyecek şekilde şu şekilde dizip devam ediyorum.
Çok iyi.
Bir sıra tuğla, bir sıra çamur şeklinde. Allah izin verirse şimdi burası bu, bu şekilde bunu devam edeceğiz, gideceğiz. Bakalım. Şimdi bir sonraki videoda nasip olursa içine e, kasnağını, içinde yakıp içini kurutmasını, gerekirse ateş toprağına sıvamasını da yapacağım. Bakacağım duruma göre. Ee, içine kuzu attığımızda da videosunu paylaşacağım. Ve en önemlisi maliyeti ne kadara mal oldu. Yani ben bunu ne kadara mal ettim. Eğer böyle bir şey yapmak isterseniz ki kendi evinizde bu size neye mal olur? Bunu sizlerle paylaşacağım. Sonuçta hani dediğim gibi evinizde, bahçenizde, çocuklarınızla beraber, eşinizle, ailenizle birlikte ve sevdiklerinizle güzel sürprizler yapmak istiyorsanız böyle bir şey şart yani. Çok da zahmetli bir şey değil yani. En azından elinden ufak da olsa iş gelen bir insanın yapabileceği bir iş bu. Ee, şurada bağlantı kaybetmişiz. Şöyle yapalım, bağlantılı gidelim. Sonuçta
Ustacığım çok kiremit geldi be.
çok mu kiremit geldi? Evet, devam edelim. Tuğrul Usta, bu kiremit buraya gidecek. Ben yaklaşık olarak iki yüz otuz tane bu şekilde takoz tuğla aldım. Ee, fakat yetmezse, anlaştım hani yetmezse tekrardan gelip alacağım diye. Ee, bakalım Allah kerim, yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama işte bir sıraya yaklaşık olarak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç buçuk tane gidiyor bir sıraya.
Bir sıraya on üç buçuk gidiyor. Yaklaşık olarak on sıra yapsak yüz otuz beş işte. on beş sıra yapsak yüz seksen, yüz doksan, yirmi sıra yapsak iki yüz altmış gider. yirmi sıra buraya çok olur. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıradayız. altı sırada da buraya gelsem on iki, on beş, on altı, on yedi sırada falan herhalde bitecek Allah izin verirse. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Sonuçta köy yerindeyiz. İnsan insan her zaman lazım. Destek olup takip edin, sevinirim. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Tuğrul Usta, var mı izleyenlere söylemek istediğim bir şey? Aklına bir şey gelmedi.